Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün takipçilerimi arıyorum. İki çekiyorum. Birincisinde ben demiştim hani ikincisini de çekmek istiyorum. Bana numaralarını atmak isteyenler atabilir diye. Ve birkaç kişi attı. Şimdi de onları arayacağım. Evet, çok heyecanlıyım. İnşallah annesi babası falan çıkmaz. Evet, ilk numarayla başlıyorum. Yine özelden arayacağım. Ay, çok heyecanlandım.
Aradığınız kişi gizli numaradan çağrı kabul etmemektedir.
Neden ya? Evet, başka numaraya geçiyorum hemen. Vakit kaybetmeden. Gizli numaraya kapalıymış. Çalıyor. Çok heyecanlandım. Alo.
Alo. Alo.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasıl? Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Ne oldu?
Tanıdın mı?
Evet.
Adın ne?
İlayda.
Ayda. Evet, şu anda videodasın.
Aa. Gene mi video çekiyorsun takipçilerimi arıyorum diye?
Evet.
Peki ne diyecektim? Siz WhatsApp'tan arama yapacak mısın gene?
WhatsApp'tan mı?
Evet, görüntüleri nasıl bir ara aramıştım ben galiba, bakmamıştım da böyle bir değişik bir arama yapılıyordu.
Instagram'dan mı?
Aa, evet, Instagram'da.
Bugün yapmayacağım sanırım.
Pekala. Sabah rutini çekecek misin?
Sabah için çekeceğim.
Ne zaman çekeceksin? Herkes, ben çünkü genelde benim bütün kuzenlerimle izliyorum seni. Herkes sabah rutini videonu çekmeni bekliyor da o yüzden sordum.
En yakın zamanda çekeceğim.
Neyse, arayacaklarım vardı. Bay bay.
Görüşürüz. Çok heyecanlandım. Konuşamadım. Şimdi ilk acemelik oldu diyelim. Diğerlerinde güzelce konuşacağım. Sorular falan sorarım muhtemelen. Evet. Bunda güzelce nerede yaşıyorsun falan diye soracağım. Üçüncü yok.
Eğer açmazlarsa en sonunda bir daha ararım. Yani bir daha şans veririm. Artık yine açmazlarsa. Açmazlar. <laughs> Bir daha aramam. Ay. Açmıyor. Kapatıyorum. Maalesef bu arkadaşımız açmadı. Şimdi diğer numaraya geçiyorum. Hadi ya bu açsın. Hiçbiri açmıyormuş. <laughs> Hadi ama. Sonra da arıyorum, açmıyorlar. Sonra da niye beni aramadın diyorlar. Kapatıyorum. Diğer numaraya geçeceğim. İnşallah bu açar yani. Evet, çalıyor.
Alo.
Alo.
Şevval.
Evet.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Oturuyorum öyle.
Şu anda video çekiyorum.
Ha, güzel. İyi.
Adın
Beni kaçıncıda aradın?
5 sanırım.
Açtılar mı? Kaç kişi açtı?
Şu anda bir kişi açtı. Ama daha numaralar var.
Bir kişi ben miyim yoksa benden önce biri mi?
Senden önce.
Niye?
Adın ne?
Songül sanırsın.
Ha, evet tanıdım. Aramamı istemiştin.
Evet.
Tamam.
Bir soru soracağım.
Sor.
YouTube kanalını kapatmak mı yoksa saçını 3 numaraya vurmak mı?
Saçımı 3 numaraya vurmak herhalde. Biraz zor soru oldu ama. Sonradan ektirebilirim yani. O yüzden 3 numaraya vurmak diyorum.
YouTube'dan para kazanıyor musun?
Kazanıyorum.
Gerçi bana söylemiştin bir ara.
Evet. Evet, başka söylemek istediğim bir şey var mı? Ya da videoya.
Terazi miydi?
Efendim?
Burcun terazi miydi?
Evet.
İyi.
Görüşürüz.
Kanala abone olsunlar.
<laughs> Kanalıma abone olacakmışsınız. Evet, görüşürüz.
Videoyu ne zaman atarsın?
Bilmiyorum. Yarın muhtemelen.
Tamam. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Bay bay. Evet, bundan bayağı uzun konuştuk ama şu an ben nedense donuyorum. Evet, şimdi diğer numaraya geçiyorum. İnşallah açar. Modum yerine geldi. Çalıyor. Gizli numaraya kapı. Değil. Biri beni görüntülü arıyor şu anda. Ne yapacağım? Neyse. Şu anda açmadı. Bir saniye, biri beni görüntülü aradı. Ona dönmem lazım. Tamam, baktım. Evet, şimdi de diğer numaraya geçiyoruz. Bir saniye, geçemedik. Evet, arıyorum.
Alo.
Alo.
Efendim, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Beni aradığın için teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne yapıyorsun?
Hiç. Oturuyordum ben de.
İyi. <laughs> Bir şeyler sorsana. Merak ettiğim bir şeyler varsa.
Bilmiyorum, çok heyecanlandım.
<laughs> Evet, şu anda bir yandan da video çekiyorum.
Evet.
Yarın atarım muhtemelen.
Tamam.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı? Ya da videoya?
Yok.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Sen de.
Bay bay.
Ay, çok utandım şu an. Hemen kapatıverdim. Ya bay bay demişti. Neyse. Bu videoyu izleyince özür dilerim. Yanlışlıkla kapattım. Evet, şimdi başka numaraya geçiyorum. Ya üşüyorum ben ya. Vallahi çok soğuk. Havalar bir iyi bir kötü anlayamadım.
<laughs> Hem numaralarını veriyorlar hem açmıyorlar. Alo?
Alo. Şevval sen
Evet benim.
nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Hayat?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Hmm. Hı?
Ne yapıyorsun?
Hiç oturuyorum. Biraz sıkıldım.
İyiyim.
Hmm.
Şu anda video çekiyorum. Evet.
Evet. Ya heyecanlandım biraz.
Adın ne?
Melisa tek. Seni biliyorum zaten. Neyse.
Anlamadım.
Benim adım Melisa.
Tamam.
Hmm. Nerede yaşıyorsun sen?
Bolu.
Şevval. Bolu'da. Güzel bir yer. Gitmiştim.
Sen?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Tamam. O zaman görüşürüz.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı? Bir videoya falan.
Yok zaten çok güzel videom var zaten. Çok seviyorum videomu.
Teşekkür ederim.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Niye bu kadar ses geliyordu? <laughs> Ben onu çözemedim. Şimdi son numaraya geçiyoruz. Niye bu kadar beklemiyor? Ama video ne kadar oldu? Uzunluğu. Başka numarayı arıyorum. Alo. Niye ses çıkmıyor? Bir dakika dur. Çünkü dıt dıt diye ses falan da çıkmıyordu. Kapattı. Şimdi bir kız mesaj atmış. Beni en son arar mısın diye. Bir daha arayacağım onu. Ama numarası... Tamam arıyorum. Meşgule attı. Bir saniye. Evet şimdi bir daha arıyorum.
Son aranmak istedi. O yüzden açmamış.
Alo.
Alo.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Karantina nasıl geçiyor?
İyi geçiyor. Neden son aranmak istedin?
Ya işim vardı. Hatta şimdi de işim vardı da hani şimdi hani bir süre geciktirdim. Şimdi yani
Tamam. Şu anda sonsun zaten.
ama olsun yani.
Adın Ece değil mi?
Evet.
Tamam. Nerede yaşıyordun?
İstanbul.
İstanbul. Anladım.
Sen Bolu.
Evet.
Tamam, bu sefer Çanakkale demedim.
<laughs> Seni bir kere daha aramıştım. İlk takipçilerimi arıyorum dedim mi?
Evet, evet.
Ama bir daha aranmak istedim.
Ben canlı yayında yazmıştım.
Evet.
Bu sefer kaç kişi oldu?
Bu sefer toplam 9 kişiydik. Öncekinde kaç?
Ha, bu sefer daha fazla.
Aynen.
Özel numaraya cevap vermeyenler olduğu için.
Bir kişi çıktı ama bu sefer ondan.
Hı, İyi, şanslı. Ne zaman atacaksın bu videoyu?
Muhtemelen yarın atarım.
Tamam, izleyeceğim.
Tamam.
Mutlaka.
Videoya ya da bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Seni takip etsinler. Yani her zaman gibi. <laughs>
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Evet, numaralarımız bitti. Şu anda birisi beni tekrar Şevval arasanın tekrar beni kapandı demiş. Tekrar arayacağım. Çok karışık bir video oldu, kusura bakmayın. Tekrar arıyorum.
Alo.
Alo.
Bir dakika. Şevval.
Efendim.
Ya çok mutlu oldum. Teşekkürler.
Rica ederim.
<laughs> Şu an ne diyeceğimi bilemiyorum.
Nasılsın?
İyiyim sen?
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor?
Aa, nasıl olsun karantina? Sıkıcı geçiyor senin.
Benim de.
Adın ne senin?
Şükran. Evet.
Nerede yaşıyorsun?
Ben de Mardin'de.
Mardin.
Hı hı.
Benden küçük müsün?
Hayır, hayır, senden bir yaş büyüğüm.
Yani 8'e gidiyorsun.
Evet.
Tamam.
Evet. Öyle.
Söylemek istediğin bir şey var mı? Ya da videoya?
Seni çok ama çok seviyorum. Ne diyebilirim ki bilmiyorum.
En son dediğini anlamadım.
Seni çok seviyorum. Kanalın uğurlu olsun. Ben ne diyeyim ki bilmiyorum.
Tamam.
Peki, görüşürüz.
Bay bay.
Bye.
Ya kızın son dediğini anlamadım, tamam diye verdim. Belki çok saçma bir şey dedim ama. Şu an videoyu izliyordur muhtemelen. O yüzden üzgünüm. Anlamadım yine. <laughs> Ama ayıp olur diye soramadım bir daha da. Bence iyi oldu ya. Çoğu kişi açtı. 2-3 kişi falan açmadı. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bunu artık bir daha bu aralar çekeceğimi düşünmüyorum. Artık bir yıl sonra falan çekerim muhtemelen bu videoyu bir daha. Abonem birazcık daha artınca. Hem daha çok numara gelir, daha eğlenceli olur. 20 numara falan gelirse çok güzel olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bence evde çekilebilecek en güzel videolardan bir tanesi bu. Güzel olduğunu düşünüyorum yani. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.